Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Eurovision Top beşin Top ikisindeyiz şimdi.
İkisi, aynen ikinci sıradayız şu an.
Ve e, Yuval Raphael New Day Will Rise.
New Day Will Rise.
Tamam, sen onları telaffuz et o zaman.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Tamam, şovumu yaptım ben, yeter bana.
Evet, çok iyi, çok iyisin. Ee, İsrail'in bir şarkısı.
İsrail'in İngilizce herhalde şarkı.
Ee, o yüzden o yüzden ikinci olmuş zaten yani.
Anladığımız kadarıyla.
İsrail olduğu için ikinci olmuş muhtemelen.
Öyle mi diyorsun?
Tabii yani.
Ama mantıklı, İsrail'e güzel oy yağıyor olabilir. Ya şeye düşün, ne kadar nefret edilen var ed- ediyorlarsa bir o kadar da seven de var.
Klasik lobi. Yani şimdi biz düşün, biz bu yorumu yaptık diye bitebiliriz yani, öyle bir lobi.
Aynen. YouTube kanalımızı kapatıyor.
Yani e, o yüzden bakalım bir izleyelim nasıl olmuş.
Tamam.
Objektif yorumlarımızı yapalım.
Tamamdır. Hadi go.
Tamam.
Bakalım bakalım. Bu arada başlamadan ben şeyi de söyleyeyim.
Hmm.
Bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Twitter'da gördüm.
Tamam.
Rusya'yı direkt yarışmadan diskalifiye etmişler. Ondan beri de o savaş başladığından beri televizyonda yokmuş. Ama İsrail'i fanlar ne kadar delirse de işte İsrail olmasın bilmem ne falan, sahnede yuhalamalar bilmem ne falan, ona rağmen çıkarmıyorlarmış.
Allah Allah. İşte lobi.
Bayağı bildiğin lobi yani.
Lobicilik yapacak bir şey yok.
Bunu Twitter'da okudum ama Twitter kullanmanın yararları mı diyoruz?
Ee, X diyoruz ona, neyse devam edelim.
X doğru diyorsun, evet.
Abi lütfen bunlara dikkat edelim.
Haklısın. Tamam, haklısın.
Güncel kalalım. Peki.
Şarkıyı kendisi mi yazmış? Ha yok. Bir kişi yazmış.
Diğerlerinde on kişi falan yazmıştı zaten.
<laughs> Bana bana bastı mıydı on kişi yazılan?
Evet evet oydu. Galiba hatırlamadım.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky, my colors in the
Troll bir şarkı değil en azından.
Övüyor musun?
En azından.
gray, my only wish upon a star, sunshine in the day, the only song that my piano ever plays. And even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high. Keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dreams are coming true.
Aksesuarları güzel ama.
I choose the light, nothing to lose.
Atmosferi de güzel ayarlamışlar şu an.
If I lose you, new day will rise, life will go
Wow.
Büyük bir avize.
on.
Güzel güzel.
Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye.
Çaylandık ya. Evet, nakarat geçti sanırım. Ne düşünüyorsun şu ana kadar?
Sana bir şey diyeyim mi? Bence gayet iyi girdi yani. Hiç fena değil.
Ya ben bence de gayet iyi ama çok mu iyi?
Şey, şey bak.
İkinci olacak kadar mı iyi?
İyi iyi diyorum. Ulan bütün çayı sana döktük.
Tabii kanka.
<laughs> Hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Diğer takas.
İyi, ya iyi, iyi dememdeki sebep şeyden dolayı Ali.
Aktaralım sana.
Sen söyle adını.
Aktaralım.
Yok yok aktarma lan. Bu kadar yeter bana ya.
<laughs> Kanka o ne? Şunu bir gösterir misin? Nerede lan?
Göster göster.
Hani bu kadar yetiyormuş.
Kamera burada burada. Kamera burada.
Ka- O gösteriyorum onu.
Ha tamam.
Sen rahat ol.
Şey e, ne diyordum? Ha şeyden dolayı. Diğerleri çok kötü ya.
Çok kötü ama
Bu da hani normal şarkı olarak girdiği için diyorum. Yoksa güzel olduğu için değil zaten.
katılıyorum ama ya ikinci bu mu yani mesela?
O manada.
Ya, ama belki daha da iyileşir, o da var.
Olmamalı zaten. Ama işte diyorum ya sana mesela bak üç üç öyle, dört öyle. İtalya bana göre bundan iyi bu arada hala.
Bence de, bence de. Orada bir lobicilik saplamış herhalde.
Yani ya bu da zaten lobiden kaynaklı ikinci. O ayrı da.
Kötü değil. Sanatçı da iyi, vokalleri iyi, sahne iyi ama ikinci mi işte? İkinci olur mu?
Mümkün değil. Ama işte üçü dördü oy yaparsan işte adamlar.
İkinciye de pek şaşırmazsın diyorsun.
Même si tu dis adieu, tu ne partiras jamais. T'es l'arc-en-ciel dans mon ciel bleu.
Güzel ama bu.
Couleur dans nos cris, le monde se
Merdiven muhabbeti.
Ben büyük bir avize olarak
souhaite sous un ciel d'art, un
<laughs>
resmettim onu.
rayon de ma journée.
Hakikaten öyle yani.
La seule chanson que mon piano peut jouer. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say new day will rise, life will go on.
Buna ihtiyacı vardı şarkının.
Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but you will stay, the love of my life. מים רבים לא יכבו את האהבה
İngilizceden çıktı.
Sağladı be.
ונהרות לא ישטפוה. New day will rise,
Güzel, sahne iyi.
everyone cries, don't
En azından vokal var.
Vokal de var, sahne de iyi.
cry alone. Darkness will fade, all the pain will go by, but we will stay, even if you say goodbye.
Yok, istediğim tını olmadı.
Olmadı olmadı.
A new day will rise.
Cümleyi farklı yapmaları gerekiyordu, olmadı yani. Orada vurucu bu bana geçmedi.
Hmm. Hmm.
New day will rise.
Ha, karanlık tamamen gitti. Yeni gün doğdu o zaman.
Yani ışıklandırma vesaire güzel.
Güzel.
Ee, vokali diğerlerine göre çok iyi ama yani İsrail ikinci yapmak için demişler ki biz böyle bir şey yapalım.
Çok iyi. <laughs> Sene yapalım direkt. <laughs> Aynen.
Aynen hani bir çok kötü parçalar yapalım ve bu iyi densin ve ikinci yapalım bunu denmiş gibi.
Hı hı.
Ee, Dakin Darma bir yorum atmış. Ne demiş o?
İspanya jürisi sıfır puan vermiş. İspanya tele oyları, televizyon oyları on iki puan vermiş.
Ee, baş başka neler var?
Yani jüri sıfır, fanlar on iki vermiş. Ben ne düşündüm biliyor musun?
Ha.
Güzel ama çok klasik bir hani böyle karanlık günler şu an olabilir ama yeni günde doğacak temalı böyle her şeyiyle. Çok daha önce denk geldiğimiz şeyler yani.
Yok zaten normalde çok sıradan şarkı bence.
Aynen.
Ya ikinciliği hak etmeyen bir şarkı ama işte
Şöyle bir onuncu falan yaparsın belki işte.
ben yapmam abi.
Kaça yaparsın?
Sen yanlıysan bilmem.
<laughs>
Ben Vatan Millet Sakarya diyeyim, buradan toplayayım herkesi. Evet, o zaman sonrakine geçelim.
Tamam, pek konuşacak bir şeyimiz de kalmadı zaten.
E- eklemek istediğim var mı yoksa?
Kadın güzelmiş bu arada. <laughs>
Sapık olduğunu biliyordum. Evet, e, Eurovision iki bin yirmi beşin e, top beşini inceliyorduk ve top ikideydik.
Evet.
Onu bitirdik.
Hı hı.
Şimdi top bire geçeceğiz.
Geçeceğiz.
İzleyin.
İzleyin ve küçük bir hatırlatma, bize tepki çekmemiz için video önermek istiyorsanız onun için de ne yapıyorlar? Yorumlara atıyorum ceza haftası deyip cezanın tepki çekmemizi istediğiniz beş şarkısını yazıyorsunuz. Bu kadar.
Cez- Ya bir de şey, e, normal video ile ilgili de yorum yapsınlar.
Yapsınlar.
Aynen.
Yapın. Siz ne düşünüyorsunuz bu video, bu şarkıcı hakkında?
Evet evet aynen.
İkinci olmayı hak ediyor muydu? Bence çoğu insan çok ikinci sıraya koymazdı bunu ya.
Yani.
Bakalım ne diyecekler. Deyin ama bir şeyler.
Evet, görüşmek üzere.
<laughs> Goodbye.
Esen kalın.